İlk canlı yayın çekilişimize hoş geldiniz hepiniz. Ee, takipçilerimiz toplanmaya başlayana kadar ben birazcık size ürünümüzü tanıtacağım. My Gold ailesini tanıyan da var, tanımayan yeni gelen takipçilerimiz de var. My Gold e, otuz üç yıllık bir üretici firmasıdır. Kap-, e, kapalı çarşıdan bu yana gelmiş birçok yerde mağazalarımız bulunmaktadır. Üretici bir firmayız. İstediğiniz her ürünü nasıl bir şekilde isterseniz tasarlayabiliyoruz. Bu sene özel olarak birçok hazırlıklarımız var sizler için. Çekilişlerimiz bu şekilde devam edecek. İndirimlerimiz farklı farklı zamanlarda devam edecek. O yüzden gerek Instagram hesabımızdan gerek internet hesabımızdan bizi takipte kalmanızı tavsiye ederiz. Bu seferki çekilişteki ürünümüzü şu şekilde size gösterelim. on dört ayar bir üründür. Gerçek incileri bulunur. Hangi, e, takipçimiz kazanan, şanslı takipçimiz kim olursa, e, ona Karaman içerisinde ise mağazamızda hediyemizi takdim edeceğiz çekilişimizdeki. Eğer Karaman dışındaysa da kargoyla ulaşımını sağlayacağız. Bu şekilde yavaş yavaş takipçilerimiz toplanırken biz de, e, beş dakikalık bir tanıtım filmi hazırladık. Onu yayına gireceğiz. Hem bu beş dakikada takipçilerimiz toplanmaya başlamış olsun. Ondan sonrasında da hemen arkasından canlı yayınımız, canlı çekilişimiz başlayacak. Çekiliş sayfamıza linki yükleyeceğiz şimdi. Linkimizi yüklüyoruz.
Toplam on dört bin dört yüz yetmiş beş tane yorum tespit edilmiş. Onları yüklüyor şu anda çekiliş sayfasına. Hı hı. Şu anda yorumlarımız yükleniyor. Bu işlem birazcık uzun sürecek. Evet ve yorumlarımızın hepsi yüklendi. Her şey tamam. Şu an
Everybody needs to feel love.
başlıyoruz.
On a roller coaster.
Evet, başlıyor şu an çekiliş. sekiz, yedi, altı. Biz de çok heyecanlıyız. Evet, son saniyeler çıkıyor. Evet, asıl talihlimiz çıktı. Doğa Seven on altı. Yedek talihlilerimiz de çıkıyor. Fatma Nur Eseroğlu. Şimdiden çıkan kişilere hayırlı olsun diliyoruz.
All of my time
Kontrolümüzü de yapalım.
behind, coming over me. So don't be wasting electricity.
Doğa ve Sen on altının kontrolünü yapıyoruz.
I feel fire between you and me. I feel pressure.
Evet, kontrollerde uyuyor.
I feel pressure.
Yedek tahlilimizinki de uyuyor. İletişime bundan sonrasında geçeceğiz Doğa ve Sen on altı ile. Ona göre bütün her şey uyuyor gözüküyor. Bir hafta içerisinde hediyemizi teslim etme işlemimiz gerçekleşecektir. Ee, şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Bir sonraki çekilişlerimiz için bizi takipte kalmanızı istiyoruz. Ee, birçok indirimimiz ve çekilişlerimiz olacak. Diğer çıkmayan, e, takipçilerimiz için de, e, inşallah diğer çekilişlerde çıkar diyoruz.